Искаш да се плуваш срещу мене, ела и си вземи, ела и си вземи, е. Знам всичките ти схеми, ела и си вземи.
İlk durağım Bolu Yeniçağa. Gece orada kalacağım öğretmen evinde. Oradan çıkacağım Amasya Merzifon'a. Merzifon öğretmen evinde kalacağım. Ondan sonra da yani salı günü de, bugün pazar, salı günü de Ordu'ya varmış olacağım. Ordu'nun arkadaşla buluşacağım. Yola onunla beraber devam edeceğiz. Arabayla devam edeceğiz yola. Motoru orada uygun bir yere bırakacağım. Ve Doğu Karadeniz rotasını en azından bir bölümünü arabayla yapacağım. Oradan döndükten sonra benim yapmak istediğim Soğanlı Geçidi gibi birkaç rota var. Onları motorla devam etmeyi planlıyorum. Şimdi bugünlük ilk durağımız Bolu Yeniçağa.
Where have all the good men gone and where are all the gods? Where's the streetwise Hercules to fight the rising odds? Isn't there a white knight upon a fiery steed? Late at night I toss and I turn and I dream of what I need. I need a hero. I'm holding out for a hero till the end of the night. He's gotta be strong and he's gotta be fast and he's gotta be fresh from the fight. I need a hero. I'm holding out for a hero till the morning light. He's gotta be sure and it's gotta be soon and he's gotta be larger than life, larger than life. Somewhere after midnight in my wildest fantasy, somewhere just beyond my reach, there's someone reaching back for me. Racing on the thunder and rising with the heat. It's gonna
Of of ya, şuna bak ya. Ama üşüyorum. <laughs> Küçük bir yer. Öyle çok gezilesi bir yer yok. Şu sol tarafta bir gölü var. Göle bakan hoş bir tane kafe var parkın hemen yanında. Böyle ahşaptan iki katlı bir yer yapmışlar. En üst katı galiba kapalı. Ama onun bir alt katı açık hizmet veriyor ve gölü falan görebiliyorsunuz, gayet güzel. Akşam biraz orada oturdum akşamüstü. Bir çay içtim.
Şimdi Merzifon'a doğru yola koyuldum. Saat 8:20 yaklaşık motorun saatine göre. Dünkü sürüşümde şunu fark ettim. Hızlı gittiğim zaman yoruluyorum. Evet, daha erken varıyorum. Ama daha çok yoruluyorum. Çünkü hızlı gitmek demek daha fazla dikkat demek, beyni yormak. Motorun titreşimini daha fazla almak. Daha fazla rüzgara maruz kalmak. Bu yüzden dün yaptığım gibi ortalama 100 kilometre süratlerde gitmeyi planlıyorum. Yine yaklaşık 300-320 kilometre kadar bir yolum var. En az iki molalı. Zaten bir kere benzin almak için dururuz muhakkak. Bu şekilde bir yol olmasını planlıyorum. Hazır kamerayı açmışken kaldığım yerle ilgili de birkaç şey söylemek istiyorum. Yeniçağa Öğretmen Evi'nde kaldım. 50 lira gibi bir ücreti var öğretmenlere, sivillere galiba 70 lira. Yani odaların hepsini böyle bilmiyorum ama bana verdikleri oda bir çift kişilik, bir tek kişilik yatağı olan bir odaydı. Banyosu, tuvaleti vesaire var. Televizyonu var, televizyonu biraz sıkıntılıydı ama olsun. Genel olarak güzel bir odaydı. Kuzey cepheye baktığı için sıcak değildi. Dolayısıyla klimaya da ihtiyaç duymadım ki zaten klima yoktu. Akşam saat 10'da görevli ayrıldığını söyledi, yani evine gidiyormuş. Ama dış kapı her zaman açık. İstediğin saatte girip çıkabilirsin. Sadece akşam 10'a kadar girişini yapıp odanın anahtarını alman lazım. İlçede A101, BİM, Şok üçünden de var. Bakkallar falan dolu zaten. Sadece böyle büyük marketler yok işte Migros, Carrefour gibi. Onlar da normaldir böyle bir ilçede olmaması. Bu A101'in, Şok'un, BİM'in üçünün de olmasına ben şaşırdım. Evet.
Dolayısıyla buraya gelmeden önce şöyle alışverişimi yapayım, ne olur ne olmaz falan gibi bir düşünceye gerek yok. En azından gıda alışverişi için burada hiçbir sıkıntı yok. Spesifik şeyler isterseniz onları alabilirsiniz yolda. Şu an hava biraz serin. Montumun havalandırmaları açık. Dün Bolu Dağı'nı geçerken yaşadığım o tatlı serinlik var ya, aynen öyle bir hava var. Çevirme var galiba. Biraz hız keselim. Biraz daha belki durdurur. Durdurmadı. Karabük. Dur bakalım. Of, çok geride kaldı yani.
Up where the mountains meet the heavens above, out where the lightning splits the sea, I could swear there is someone somewhere watching me. Through the wind and the chill and the rain and the storm and the flood, I can feel his approach like a fire in my blood. I need a hero. I'm holding out for a hero till the end of the night. He's gotta be strong and he's gotta be fast and he's gotta.
Bir 10 kilometre önce Opet'in de olduğu bir tane dinlenme tesisi vardı. Orada oturdum biraz, bir 15 dakika dolandım. Yakıt ikmalini yaptık motorun. Vizörümdeki böcekleri temizledim. Sıvı ikmalimi yaptım. Derken yeniden yola koyulduk. Saat 11'de yeniden yola çıktım. Yaklaşık 12 gibi o civarlarda yine bir tane mola vermeyi planlıyorum. Uygun bir yer bulursam tabii. Kalkıp da böyle yol kenarında durmam onun için. Böyle gölge olabilecek bir yer bulursam orada dururum. Yine bir sıvı ikmalini yaparız. %10 eğim. %10. Yani çıktığımız yükseklik Çarpı gittiğimiz mesafe bölü 100. Böyleydi galiba formülü. Eskiden o yüzdeyi yüzde olarak bilmezdim. Derece olarak zannederdim. 10 derece falan. Hani şöyle cetvelde gönyede falan bakarım. 10 derece 10 derece bir şey değil yani. Ama bakıyorsun yokuşa, bir tane böcek. Büyük de bir böcek belli ki. Çünkü şu an vizörümün içine etti. Sağ gözüm görmüyor şu an. Kocaman bir tane böcek leşi var şu an sağ gözümün önünde. Neyse, o 10 dereceye bakıyorsun ama o çok dik. Sonradan öğrendim ki o derece falan değilmiş. Onun formülü varmış kendine göre. Intercom'un da şarjı bitti az önce. Şu an müziksizim yani. Telefonum da bağlı değil dolayısıyla. Yani yol her şekilde çekiliyor motosiklet olduktan sonra. Uzun yollar çekiliyor ama müzik olsaydı da hiç fena olmazdı. Intercom'un şarj kablosunu bulamıyorum. Yanıma aldım mı almadım mı onu da bilmiyorum. Bugün gittiğimde çantaları falan bir karıştıracağım iyice. Bulursam şarj edeceğim. Bulamazsam yenisini alacağım. Çünkü önümde daha uzun yollar var. Müziksiz olmaz. Yola çıkalım. Yaklaşık 10-15 dakikalık bir moladan sonra yeniden çıkıyoruz yola. Hazır durmuşken motorun sağını solunu da kontrol ettim. Var mı bir sıkıntı diye. Sıkıntı görünmüyor. O ayna niye yamulmuş? Motorun her tarafında böcek ölüsü var tabii ki. Vizörüme gelen şey motora mı gelmeyecek koca motora? Şu ön cam, far, şurada koruma demirinin oraya bir tane arı girmiş. Ne bileyim, çamurluğun, amortisörün oralarda böcekler. Sağlam bir temizliğe ihtiyacı var şu an motorun. Yaklaşık 90 kilometre kadar bir yolum kaldı. 85-90 kilometre kadar. Bundan sonra artık mola vermem. Tek seferde giderim.
Benzin istasyonunda şu intercom için şarj kablosu baktım ama hep Android'ler için var şarj kablosu. Benim bir telefoncu vesaire bulmam lazım Merzifon'da. Muhtemelen telefoncu da falan bulabilirim.
He's gotta be sure and he's gotta be soon and he's gotta be larger than life. I need a hero. I'm holding out for a hero till the end of the night.